Yüzlü.
İlhan Bey Zeki Müren'imiz.
Harikasınız.
Gel gönlümü verden yere vurma güzel ne olursun. Gel gönlümü yerden yere vurma güzel ne olursun. Gül dururken dikenleri derme güzel ne olursun.
<laughs>
Gül dururken dikenleri derme güzel ne olursun.
Dururken
Git diyemem, kal diyemem, sen goncasın gül diyemem.
diye.
Git diyemem, kal diyemem, sen goncasın.
Turistlerimiz burada eğlencelerine devam etsinler. Çok keyifli bir eğlence var, bakın görüyorsunuz. Çaylarını, kahvelerini yudumluyorlar. Doğanın tadını çıkarıyorlar. Biz de Uruş Köyü'nü, bu güzel kampı, bu güzel çayı hep birlikte gezelim. Bakalım daha çevrede ne var? Hep beraber görelim.
Vurma güzel ne olursun.
Oo, harika ya, bakar mısınız? Süvari Nehri'nin yanındaki bu güzel kampta insan dinlendiğini sonuna kadar hissediyor. Salıncağımız mükemmel. O da tabiata uygun, bakın ahşaplardan yapılmış ve tamamen manzaramda ağaçlar, doğa ve süvari çayı var. Çok sevdim ben burayı. Tabiatın içerisinde adeta bir dünya cenneti burası. Uruş Köyü'ndeyiz şu anda. Burası Süvari Çayı. Hemen yanımda bakın, görüyorsunuz çadırlar da var. Çadırcılar buraya geldiğinde, kampçılar buraya geldiğinde bu çadırlarda konaklayabiliyorlar. Ya da geldiniz çadırınız yok, buradan çadır da kiralayabiliyorsunuz. Öyle bir durum var. Hatta bakın orada çadırcılarımız da var. Gidelim yanlarına. Konuşalım bakalım nasıl burada konaklamak. Çadırda kalmak nasıl bir duygu?
Doğayı seviyorsanız, doğa yaşamını seviyorsanız çadırda kalmak muhteşem bir şey.
Vallahi size keyifli tatiller diliyoruz.
Doğa yaşamı, aynen.
İyi gezmeler diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Sizleri görmek, hele böyle güzel programa katılmak da bizim için büyük bir şeref.
Vallahi ay sağ olun. Biz çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Böyle bir yer olduğunu keşfettik. Ankara'nın yanı başında olması gerçekten çok dikkat çekici. Doğa mükemmel, sessizlik, sakinlik harika. Bir de zaten bu son zamanlarda bu çadır konaklamaları, karavan, kamp çok popüler bir hale geldi. Büyük şehirden sıkılanlar muhakkak buraya gelsin diyoruz. Bakalım daha ne zenginlikler var, onları keşfedelim.